Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi şeydeyiz. Pazardayız. Avanos'un pazarı. Başka ne? Bakın.
Burada yeşillik satılıyor.
Burada yeşillik. Şu tarafta şey. Bayağı çoklar yani. Bakın. En sona kadar gidiyor yani. 5 bölüm mü ne var? Turp, havuç. Sen de onu- Bakın.
Burada baharat bölümü. Baharatları çek.
Burada baharat bölümü. Her şey var. Böyle zencefil, şey, bunlar baharatlardan. Baharat var hep. Bura meyve yeri. Soğan var. Patates var. Salatalık var burada. Patates bölümü de var. Bakın böyle işte. Burada da şey brokoli satılıyor. Ayhanlılar bunlar değil mi? Ayhanlı.
Niye alsana şurada bir kilo ıspanak kaldı, kuzu ıspanak.
Burada çekirdek var. Avanos yani buranın pazarı. Ay ay. Pardon, çok pardon. Ay anne, herkes de En son bir yeri de çekelim.
Burası Avanos pazarı.
Avanos burası Avanos pazarı.
Ha, domatesler.
Burada dördüncü bölüm mü ne? Beşinci. Beşinci bölüm. Burada bunun böyle. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz.